Evet, Akya'yı aldık. <laughs> Bayağı bir boşaltıyor. Saralım. Saralım. Evet, tekneyi tornistana verdim. Sarıyoruz.
Balığını.
Evet. Mücadelemiz devam ediyor.
Çok zor.
Tekneyi geri geri çekerek gidiyoruz.
Ozan güleceğine al şunu.
<laughs> Avcılarımız yoruldu.
Of, çok yoruldum.
Akya yavaş yavaş yaklaşıyor.
Gözüküyor mu?
Yok, daha var.
<laughs> Daha çok var ona.
Hı?
Buraya yaklaşınca zaten şu an dibe yakın olduğu için mücadele etmiyor. Altımıza girince daha çok mücadele edecek. Çok acele etme, acele etme.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş sar ama durma.
Ben
Yorma yani kendini.
yoruldun mu?
Aynen ya.
Alayım. İstersen.
Evet, verebilirsin.
Geçir. Ha, geri mi veriyorsun direkt?
Şey çok döndük.
Öbür tarafa yerine geçebilirsin.
Şey bu tarafa yana dönünce buradan veremedim.
Aha. Yani aslında hareket doğruydu.
Değil mi? Çok fena.
Evet. Biraz daha kamışı indirerek sarıp aynı hareketi devam ettirebilirsin. Yukarı doğru kaldırıp. Evet.
Aşağı inerken sarma.
Ama çok güç uygulama oldu mu?
Tamam.
Yani balık gelsin.
Yavaş ya.
Gel canım gel. Vallahi çok zor.
Zor tabii.
Avlanmak kolay bir şey değil.
Evet. Takımımız geldi. Nasıl?
Yaklaştı baya. Şeye geldim.
Gelsin.
Tamam.
Attım tekneyi.
İkiniz birden tutmayın, oldu mu Sümeyye?
Tamam.
Gelsin.
Of!
Tamam, kaldırma. Kaldırma, bana doğru yanaş. Tamam. Şuradan tutabilirsin.
Arada balık gitmiş.
Dur. Ve deminki gibi dönsün. Öyle daha rahat olacak. Tamam. Evet. Ağzından ve oradan girmiş.
Sırtından. Tamam.
Evet.
Oh!
Balığımız.
Tompikçi.
Evet, önce kancaları çıkaralım. Sonra elimize alırız.
Şununla.